Mhm.
Evet, günaydın arkadaşlar. Ben bu canlı yayını yaparken burada saat gece on iki, sizde büyük bir ihtimalle saat altıdır.
We need the
Ee, şöyle çiçeklerimi sulamıştım.
I want
Sizlere bir canlı yayın açıyorum. Siz bunu izlerken muhtemelen ben uyuyor olacağım. Bazı arkadaşlarımızın bana yönlendirdiği, yazdığı mesajlardan bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşımız yazmış ki çiçeklerinizi yıkarken video çektiniz. Sonra birkaç sefer daha yıkadığınızdan bahsettiniz.
Yes, let me bring your phone.
Çiçeklerinize çok su gittiği için herhangi bir bozulma olmadı mı diye.
I don't care.
Ben de size çiçeklerimin ne kadar sağlıklı olduğunu göstermek için bu videoyu çekiyorum. Bakın ne kadar sağlıklılar.
This is gonna be my recipe for mom.
Çi-, e, suyun hiçbir zararı kesinlikle yok arkadaşlar.
We should make it every This should be our ramen.
Şuna bakar mısınız?
Like, we have our writing trick, our What else do we have?
Ben buna bayılıyorum. Evet, bunu izlediğinizde muhtemelen ben uyuyor olacağım.
Our Our pizza.
Bakın o kadar güzel coşmuş ki bundan bir hayli bir çoğaltım yapacağım.
Our ramen. Our salad.
Bayağı bir çoğaltım yapmam gerekiyor arkadaşlar.
We should make this every time we make it every
Bakın burada sürpriz açan çiçeklerim var. Günaydın arkadaşlar. Şu an yayınıma dokuz kişi geldi bile. Ee, hayırlı sabahlar diliyorum.
I'm gonna drink the rest of your water.
Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bakar mısınız şu çiçeklerim ne kadar tatlı, güzel çiçekler açmışlar.
I'm gonna drink cuz mine I I pour mine all in my cup.
Bayıldım. Bunlar bana sürpriz oldu.
I'm just like, you know
Bu da açıyor gördüğünüz gibi.
You don't
Bakın küçücük çiçekleri var.
I never drink out of Thomas's water bottle.
Bunlar yetişti, yeni yetiştirdiğim menekşelerimden. Hepsi sürpriz bir şekilde çiçek açtılar.
I drank out of mine and I immediately went to sleep and Who said it?
Artık bazıları da saksısına sığmıyor arkadaşlar. Şöyle şunu şuradan çıkartmam lazım.
She said, I don't know how to peel
Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? O kadar çok yaprak verdi ki artık saksısına sığması imkansız gibi gözüküyor.
What? Oh,
Ah Badeciğim, canım hoş geldin, günaydın. Tatlım benim. Erkencisin. Bu saatte mi kalkıyorsun sen bakayım? Tatlım benim. Seni seviyorum tatlım benim. Selamlar, sevgiler gönderiyorum sana. Evet, açmış olan çiçeklerimi gösteriyordum Badeciğim. Böyle akşamları yatmadan önce çiçeklerimi suluyorum. Gündüz pek zaman bulamıyorum o yüzden. Şunun tatlılığına bakar mısın Badeciğim? Bak küçücük bir yavru menekşemin ortasına bakar mısın?
Mm, my phone got super nice.
Şu an tomurcuğu oluşmuş bile. Çok teşekkür ederim tatlım benim.
Honestly, this does not look appetizing, but it's so good.
Ben seni çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bakar mısın? Bu da çiçek açacak şu anda. Çok tatlı olmuş. Evet, hepsi açtı. Çiçeklerini döktü, tekrar açıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
It's a YouTube channel with forty K.
İki renk açmış, çok tatlı.
Ben çiçeklerimi yaz e, havalar ısındığı zaman Badeciğim hiç böyle gübre falan vermiyorum.
Popping off more than us.
Sadece e, güneş ışığı ve aydınlık bir ortamda bakmak yeterli oluyor çiçek açması için. Bütün çiçeklerimde şu an yeni yeni tomurcuklar oldu. Hepsi yeniden çiçek açacaklar. Bak burada da bir sürü Badeciğim, şu an sohbetimde sen varsın. Diğer arkadaşlarımız sonradan izleyeceklerdir muhakkak. O kadar çok menekşe yetiştirdim ki. Hepsi çiçek açıyor. Bak bunları da yeni koydum. Bakar mısın tatlılıklarına Badeciğim? Evet, bunlar da bu şekilde çiçek açacaklar. Evet, ben bu videomda şundan bahsetmek istiyorum. Kadriyeciğim, ee, bana bir telefon numarasından bir mesaj yazılmış. Ben geri dönüş yaptım. E, aradım ama o telefonu açan olmadı. Sana mutlaka ulaşacağım. WhatsApp'tan benim numaramı e, o komşuna yazdım. Beni eklersen seni gündüzden aramak istiyorum. Kadriyeciğim, arayıp seninle mutlaka görüşmek istiyorum. Haberin olsun, unutmadım. Mutlaka görüşeceğiz. Bu videoyu da mutlaka eminim izleyeceksindir. İzlediğinde e, o komşuna söylersen beni tekrar e, WhatsApp'tan bana ulaşsınlar. Numaramı yazdım.
John.
Evet.
Oh, she's been warm.
Şu anda on beş kişi var artık kızım.
Hi, girl. Live streaming over here.
Badeciğim çok teşekkür ediyorum tatlım benim. Çok teşekkür ediyorum. Sen sabah erken kalktın. Ben de yatmaya hazırlanıyorum. Çiçeklerimin bakımlarını yaptım. Burada yılbaşı çiçeklerim hepsi tomurcuk verdi. Çok mutluyum şu anda. Bakar mısın? Küçük küçük yeni tomurcukları, yeni yaprakları oluşmuş. Arkadaşlarımız hep bize yazıyorlar.
I'm glad
Neden diyor e, çiçeklerini böyle üstten suluyorsun, üstten suladığın zaman çürümüyor mu diye. Ben direkt şu özünden suluyorum çiçeklerimi Badeciğim. Hiç de bir şey olmuyor. Çok daha sağlıklı. Tam özünden suyu aldıkları zaman çok daha güzel çiçek açıyorlar.
Never, not once in fifth grade.
Çok daha güzel gelişiyorlar.
And we both
Gülbahar'cığım hoş geldin. Selamun ve aleyküm selam canım. Çok teşekkür ediyorum.
Me, Amelia can't.
Evet, sabah erken kalkan arkadaşlarımız birebir bir bir görüyoruz şu anda.
Amelia would literally
Eğer yayınımıza katıldıysanız arkadaşlar, şu an bir hayli bir kalabalığız.
hospital?
Yayını da beğenirseniz yayın akışı için çok daha güzel olacaktır.
Screenshot her story. And she wants to play mas and
Gülbahar'cığım nasılsın canım? İyisindir inşallah. Günaydın diyorum sizlere.
Me too for now.
Türkiye'de çünkü şu anda sabah saati.
Honestly, she's kind of fake.
Bizde gece on ikiye yatmaya hazırlanıyordum. Şöyle çiçeklerimin bakımlarına bir bakıp öyle yatayım dedim. Evet, şu anda orkidelerimin suya ihtiyacı yok. Kökleri yeşil. E, menekşelerimi suladım.
Nobody talks to me.
Hepsini.
So I sent a screenshot of it to
Çok Badeciğim, çok teşekkür ediyorum.
Okay.
Kızımın da size çok selamı var. Şu an arkadaşı bizde misafir. Onlar da henüz uyumadılar. Şu an yanımda yemek yiyorlar masada. Ee, ben bu videoyu çekerken.
Fine, I'll leave it too.
Onlar da size selam söylüyorlar.
What time is that? It should be twelve
Çok teşekkür ederim tatlım benim. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle aslında benim çok acil bir video çekmem lazım ama bir türlü fırsat bulamadım.
Bro. Jeremiah texted me nineteen minutes ago. Last time he was my snap was nineteen minutes ago.
Şurada yeni yetiştirdiğim e, menekşelerimi saksıya almam gerekiyor ama bir türlü fırsat bulamadım ve e, yavru vermeye devam ediyorlar.
It had been delivered nineteen minutes. You really can't respond, huh?
Şöyle aşırı derecede yaprakları oluştu. Yavruları var ama fırsat bulamadığım için bunları saksılarını değiştiremedim.
I love this shit.
Artık dengesizler, şu anda böyle tam dengede de duramıyorlar.
This is our dinner.
Bunları yeni yeni yuvalarına almam gerekiyor, saksılarına.
Twelve.
Ama bir fırsat bulup alamadım arkadaşlar. İlk fırsatta bunları yeni saksılarına almam gerekiyor. Birazcık daha büyük. Bunlar çok küçücük. Bakın şöyle. Minnacık saksılar. Bunları saksılarına almam gerekiyor. Bakın artık e, terazide durmuyorlar devamlı.
I remember
Böyle devriliyorlar.
whenever you have air problems
Evet Gülbahar'cığım, çok teşekkür ediyorum Badeciğim.
and you're lip syncing, you stare at me dead in the eye and
Evet, bunu özellikle bunun kök ayrım işlemini yapmam gerekiyor. Söz verdiğim arkadaşlar da var ama bir türlü fırsat bulamadım. İlk fırsatta bunu köklerinden ayırıp saksılara alacağım. Üç yapraktan her geçen gün yavru vermeye devam ediyor.
My phone's on too, so I'm trying to hit that.
O yüzden e, buradan bunu bir tür ayırmam gerekiyor.
I'm getting a charger. It's okay, there's two chargers. Is your too long?
Badeciğim, sana numaramı tabii ki yazarım. İstersen tamam, yayından sonra yazayım ben sana numaramı.
I don't want two chargers. One doesn't work.
WhatsApp'tan ekle, ben seninle görüşmek istiyorum tatlım benim.
The short one.
Numaramı herkese yazabilirim arkadaşlarımızdan.
Yeah, but I don't want two.
Görüşmek isteyen olursa WhatsApp'tan, Instagram'dan da ekleyebilirsiniz.
The short charger. I know, but that's not two.
Ve aleyküm selam Türkan'cığım.
You said we have two chargers. Yeah.
Giresun'a da kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet, benim eşim de Giresun Göreleli. Ee, Giresun'daki hemşerilerimize, herkese çok çok selamlar gönderiyorum.
Oh my god, I have two chargers in my room.
Şu an uyuyanlar var.
Only one works.
Ee, ben ayaktayım ama ses, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Sesim size ulaşıyordur eminim.
You have two chargers that work.
Ee, bizden de Giresun'a, Amerika'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar Türkan'cığım.
I swear to God, you say the dumbest shit and then pretend I'm dumb.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle akşam yatmadan önce çiçek bakımlarımı yapıyorum. Çiçeklerimi suluyorum. Ancak fırsat bulabiliyorum işten güçten. O yüzden böyle.
Well, you can't bring it upstairs.
Badeciğim, senden de Allah razı olsun tatlım benim. Sana yarın numaramı yazacağım.
We need to make this
Yayından sonra yazacağım. Beni WhatsApp'tan mutlaka ekle. Amerika numaramı yazacağım. Onu eklemen gerekiyor. Sen de bana numaranı benim yazdığım yerden yazarsan ben de seni eklerim ve daha rahat bir şekilde görüşebiliriz.
What?
Evet, bunlar yeni açan çiçeklerim Türkan'cığım. Bak arkadaşlara gösteriyordum.
One. Watch the TikTok. Look at the leftovers.
Bakar mısın şunların tatlılıklarına?
Kendall from Grandma.
İnsan ne kadar mutlu ediyor değil mi?
Evet, burada da var aynı şekilde açmış olan çiçeklerimiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir iki dakika sonra falan yayını bitiririm herhalde.
No, no, this is what she's gonna be like.
Tamam canım benim, tatlım benim, Badeciğim.
No, this is what she look like.
Gülbahar'cığım, e, Instagram ya da Facebook'tan beni ekleyebilirsiniz.
Honey, I think you overdid it.
Emine Bahadır Kopal yazarsanız iki adresimden de ekleyebilirsiniz. Çiçeklerinizin resimlerini, videolarını bana gönderirseniz onları da kanalımda seve seve yayınlarım.
I bet the whole comment section was commenting on it. Yup. Mhm.
O bilgiyi de sizlere vermek istedim arkadaşlar. Delicious Food geldi. Çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a kucak ve aleyküm selam. Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler, selamlar. Azerbaycan'dan katılan bir arkadaşımız var.
Do you ever wanna be an influencer?
Ee, Azerbaycan'dan çok takipçim var.
I would be.
Azerbaycanlı kardeşlerimizi çok seviyorum.
When I'm older. But I feel like it's so embarrassing. Like you have to post like a few videos that like get like no views and that's like embarrassing.
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
No, it's not. No one cares.
Delicious Food, evet, e, kanalını ben de çok takip ediyorum. Azerbaycan'dan çok fazla arkadaşımız var.
If you're famous enough, they will all
Hepsini çok seviyorum.
Remember when I was in like high school, I wanted to be like an influencer. Like the Striniolas, like they had a YouTube channel and stuff.
Evet arkadaşlar, şöyle çiçeklerimi göstererek size bir yayın yapmak istedim.
They had a whole fandom, like Like Sadie Cowell, Cowell, Cowell.
Şu orkideme bakar mısınız? Dalından çıkan bebek orkidesine çok tatlı.
I love her. And Sydney Serena.
Bunu da ayırmam gerekiyor en kısa sürede.
And Bailey Kendrick.
İlk fırsatta onu da yeni saksısına alacağım.
Yes, I want a fandom like Katie Fang.
İyi geceler diyor e, Gülbahar'cığım.
Like about beauty clothes.
Size de hayırlı sabahlar diyorum.
We could do it. I feel like she's pretty.
Çok teşekkür ediyorum. Tatlım benim katıldığın için.
Katie? Her.
Çok teşekkür ediyorum.
Yeah. She's pretty. They suit each other.
Evet, ben yayınımı biraz sonra bitireceğim arkadaşlar.
He reminds me of Mister Wrecker.
Bir iki dakika daha şu an yayında olan arkadaşlarımız var.
Like he could be Mister Wrecker dad.
Ben teşekkür ederim canım.
Mister Ooh. We don't go there, honey.
Sevi Avramova selamlar.
It's summer break.
Ben de çiçek bakıyorum.
I don't wanna think about him for the next three months, okay?
Meslek yapmışım.
Cuz I have one more last year with him, okay?
Çiçek bakıyorum. Seviyorum. Ay çok teşekkür ederim Sevicim.
I thought being a pervert.
Hoş geldin.
He's retiring. No, he's not.
Ee, Badeciğim biz de senin ikimiz, kızım da ben de çok öpüyoruz.
Girl, I literally asked him. He's gonna retire next year.
Allah'a emanet ol canım benim.
I told you this.
Çok teşekkür ediyorum. Sevicim tekrar hoş geldin canım.
He was probably lying.
Çok teşekkür ediyorum. Çiçeklere bakmak, çiçekleri sevmek çok güzel.
If you wanna come, come and go with him.
Ee, tam bir terapi oluyor herkes için.
I wish I was like that. Mhm.
Evet, ben de böyle yeni yeni çiçeklerim açtığı zaman e, Sevicim ben de çok mutlu oluyorum.
He's like, be a good gay. He doesn't even, does he know him?
Sevi Avramova katılıyorum. Almanya diyor. Oo, Almanya'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bak canım, bu güzel çiçekleri sana gönderiyorum. Şu güzelliğe bakar mısın?
Türkan Karakaya. Evet, çok güzeller. Ben menekşe yapamıyorum. Çok da seviyorum. Senin menekşelerini görünce imreniyorum.
You're mad 'cause you didn't ask me out.
kırk bir kere maşallah.
He just wants to be JoJo.
Canım benim. Çok teşekkür ediyorum Türkan'cığım.
He just wants to be JoJo.
Ama inan bana çok kolay.
Probably jealous of you.
Böyle fazla uğraşmana bile gerek yok. Burası arka kapım benim. Buradan çok güzel güneş alıyor benim çiçeklerim. Perdeyi açıyorum sabah olduğu zaman. Sadece güneş, aydınlık bir ortam yeterli.
He said, this is my back door, this is where all my plants get sun from.
Bir de sulamasına dikkat edersen canım, eminim senin de çok güzel menekşelerin olabilir.
Actually.
Şu an kızım arkadaşıyla yemek yiyor yanımda. Onların konuşmaları size kadar geliyordur. Ee, ve ayrıntılar da, bütün ayrıntılar da kanalımda var Türkan'cığım. Merak ettiğin bir şey olursa bana da sorabilirsin.
Wow.
Her türlü yardımcı olurum.
That's good. Taste the straw- the noodles. I did. What was that?
Sevicim çok teşekkür ediyorum. Eminim senin de çok güzel çiçeklerin vardır. Böyle onlara bakmak insanı mutlu ediyor gerçekten.
He's like
Ben de çok aşırı menekşe yetiştirdim.
No, because I literally
Artık koyacak yerim de kalmadı.
Camera was fine. It came from somewhere.
Evet, sizde sabah, bizde gece. Şöyle bir sohbet ortamı oluşturduk. Kızım da size merhaba diyor şu, bu şu anda ama şöyle komik bir şekilde arkadaşıyla muhabbetteler.
She has to show us on the live.
Evet. Arkadaşlar, katılan arkadaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum.
Why is my mom an influencer and I'm not?
Şu anda izleyen bir hayli arkadaşımız var.
This got more views than me showing some plants.
Çok teşekkür ediyorum.
I swear she gets like five hundred comments of people asking for tips about their plants. I'm dead.
Evet, çocuklar sohbette, muhabbette.
See, that was not cool. I never consented.
Allah razı olsun tatlım benim.
That was not cool. I never consented, Mom. She said I We can sue you.
Evet, çocukların sesini duyuyorsunuzdur.
I me too. We can sue you. I have my lawyer, Mister Hatfield.
Eğleniyorlar şu anda. Allah razı olsun Badeciğim.
Yeah.
Çok teşekkür ederim.
Trust me, that bitch will protect me no matter what.
Şşş. Kızlar birazcık daha yavaş olur musunuz acaba?
I swear to God, Mister Hatfield will probably get in a fight for me.
Ee, gençler böyle. Sus deyince daha çok güler, daha çok konuşurlar. Allah sağlık sıhhat versin hepsine tabii ki. Evet arkadaşlar, yayına katılan arkadaşlarımız hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
You should record me. No, why would you ever wanna post that?
Sizi daha fazla tutmak da istemiyorum.
Record me, I'm gonna post it.
Ee, çocuklar da artık saat on iki, onların da yatma saati geldi. Ben de hepinizden müsaade isteyeceğim.
I'd be rolling all around on the floor.
Ee, yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.
Fine, but give me a post, Pookie.
Çiçeklerinizi bol bol güzelce yaprakları e, kirlenince yıkayın, korkmayın ıslanacak diye.
See me in the shower sitting with Smoski.
Yalnız yıkama suyuna dikkat edin.
Go, Pookie.
Sularken buz gibi suyla sulamayın.
You're so cringy.
E, menekşe bakmak gerçekten çok kolay.
Send it to me. I will.
Damn. Damn. Damn.
Allah razı olsun Sevicim.
Damn, what y'all doing down here?
Allah razı olsun Badecim.
You got a boy in your room.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum.
We got the
Hepinize kocaman sevgiler, selamlar göndererek Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.